Ondan sonra
Dursunbey'deki öğretmen açığı sıkıntısı devam ediyor. 120 öğretmen açığının olduğu ilçede eğitim sözleşmeli öğretmenlerle sürdürülmeye çalışılırken sürekli öğretmen değiştiren öğrenciler de müfredatın gerisinde kaldı. Dursunbey'de 2011 yılı başarı sıralamasında birinci sırada yer alan, Balıkesir'deki birçok başarılı okulu geride bırakan Sebahattin Göndür İlköğretim Okulu'nda 3. sınıf öğrencileri 2 ayda tam 6 öğretmen değiştirdi. Okulların açıldığı günden bu yana müfredatın henüz başında olduğu belirtilen öğrencilerin, diğer öğrencilerin ilk sınav notlarını almış olmalarına rağmen henüz ders başı dahi yapamadıkları ileri sürüldü. Geçtiğimiz aylarda kaymakamlık önünde öğretmenleri olmadığı için protesto gösterisi yapan veliler bugün seslerini duyurmak için bir eylem daha düzenledi. Bu defa geçtiğimiz haftalarda kadrolu olarak okula gönderilen 6 öğretmenin de sağlık durumundan dolayı 5 gün rapor alması üzerine duruma isyan ettiklerini anlatan aileler, yetkililerin bu öğretmen kaosuna son vermesini istedi.
özellikle Sabahattin Göndür İlköğretim Okulu'nda ilkokul birlerdeki bütün öğretmenlerimiz alan değişikliği yaptılar. Öğretmenlerimiz gidince burada öğretmen sıkıntısı yaşanmaya başladı. Ücretli öğretmen getirdiler. Çare olmadı. Görevlendirme yapıldı. Görevlendirme gelenler gittiler. Kadrolu geldi. Kadrolu gelenler gittiler. Yerine yeni kadrolular geldi. Sadece benim velisi olduğum öğrencimin 5 tane öğretmene gitti. Şu anda 6. öğretmen geldi. Gelen öğretmenler şimdi rapor almaya da başladılar. Bir kısmı Balıkesir'den geliyor. Eşi orada Balıkesir'de görevli memur. Her gün git gel yaşıyor. Sürekli rapor almak ihtiyacı hissediyor bu insanlar. Dursunbey halkı bu başbakan ve hükümete çok aşırı şekilde destek verdik. Sadece başbakanın bu konuda biraz daha duyarlı davranmasını, buraya bir geçici değil kalıcı bir çözüm bulmasını istiyoruz.
Çocuklarımız öğretmensiz. Bir 5 gün geldi, 5 gün rapor aldı. Yok öğretmen yok. Çocuklar kendi kendilerine ders yapıyorlar.
Başarı bekleniyor sonra çocuklardan.
Evet, çocuklarımız başarılı, başarısız bir çocuk değil.
O çocuklar öğretmensiz başarı görecek.
Okul önünde toplanan veliler basın açıklamasının ardından alkışlarla yetkilileri protesto ettikten sonra sessizce dağıldı. Veliler bu durumun devam etmesi halinde öğrencileri başka okullara götüreceklerini belirttiler.